Yeni bir işte dernek kuruldu. Bundan iki sene önce de kurulmuştu. Avcılar'da yaşayan işte Avcılar Gençlik Derneği diye. Ee, bize rakip bir dernek. Bizde hiç görüşmediler. Bakın mesela siz bir site kuruyorsunuz. Avcılar'daki gençliğin sesini duymak istiyorsunuz. Bize geliyorsunuz. Biz de size doğal olarak yani abi kardeş sohbetinde konuşabiliyoruz. Çünkü niye? E, paylaşarak sonuçta sorunlar çözülüyor. Madem ki öyle bir niyetleri vardı, beraber kurabilirdik. Sonra dernek kapandı. Sonra bir daha dernek açtılar. Aynı Avcılar'da işte buluşan dernekler, buluşan gençler mi, havada yaşayan dernekler mi? Acayip bir ismi var. Böyle bir dernek daha kurdular. Ee, tabii genç üyeleri otuz altı, otuz sekiz, kırk. <laughs> Şimdi nasıl genç baba şimdi ya? Bu biraz tartışılır yani. Avcılar'da bir gençlik derneği var, o da biziz. bin yedi yüz yirmi tane üyemiz var. Aslan gibiyiz, ayaktayız, dimdikiz. Avcılar'la alakalı, gençlerle alakalı bir problem olursa bize gelsinler.
Avcılar Gençlik Derneği bin yedi yüz yirmi bir tane üyesi var dediniz. Peki bunun kaç tanesi aktif olarak çalışıyor ve e, üye sayısının artması için ne yapılmalı?
Net. Şimdi biz e, üye sayısının artması için genelde herkesi yani sen gel sen gel üye olsun istemiyoruz. Biz genelde bütün gençlerimizin bizim derneğimizde üye olmasını istiyoruz. Neden? Çeşitli sorunlardan haberleri olsun, çeşitli yardımlaşmalardan haberleri olsun diye. Biz e, emniyetin de yaptığı yardımdan, kaymakamlığın da yaptığı yardımdan, belediyenin de yaptığı yardımdan hepsinden haberdarız. Ama halk bundan haberdar değil. Tabii derneklerle, sivil toplum örgütleriyle bunu e, lanse ediyor kurumlar. Biz o yüzden bütün gençlerimizin üye olmasını istiyoruz. E, üye olmaları için de basit. Derneğimizin e, lokali var, e, ofisi var, merkezi var. Buralara gelip gençlerimiz var, tribün reislerimiz var bu arada. Tanıştırmayı unuttum. Halil e, bu tribünün emektarlarından çok iyi bir avcılarlı. Avcıları çok seviyor. Yani Galatasaray'dan çok seviyor yani. Hem Galatasaraylı hem Avcılarlı. Ömer de Fenerbahçeli. <laughs> O da iyi bir Avcılarlı. Her mahalleyi kendine göre toplayıp kendi bünyelerinde. Tabii şu an koordine Halil'de, işte Ömer'de kendi mahallelerinde abilik yapıyorlar. Onlar tribünde de abilik yapıyorlar. Ben onlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Onlardan Allah razı olsun. Sonuçta yaptıkları büyük bir emek. Neden diyeceksiniz? Orada gençleri getirmek, kendi eşlerinden, çocuklarından, kız arkadaşlarından zaman ayırıp o tribüne çıkarmak ağır bir olay. Yani onlardan Allah razı olsun.
Peki burada lig ne zaman başlıyor?
beş veya altı Eylül olacak ilk açılış maçımız. Bütün genç kardeşlerimizi, tribünde olmak isteyen, bağırmak isteyen, evde karısına bağıramayan, tamam mı? Babasına bağıramayan genç kardeşlerimizi, kız kardeşlerimizi, erkek kardeşlerimizi bekliyoruz. Maçta bize destek versinler. Görkemli bir açılış yapacağız. Bütün mahallelerden işte otobüs kaldıracağız. Otobüslerimiz mevcut. Sayfa, sayfamızı takip etsinler. Maçı da bekliyoruz hepsini.
O zaman biz de Haber Avcilar olarak orada olacağız.
İnşallah sizi de bekliyoruz. <laughs> Yani.
Teşekkürler.
Haber avciları biz gençlerimiz tabii ilk başta sizde tanışmaları biraz şey olmuş. <laughs> Değişik olmuş. Ee, sizi destekliyoruz. Çünkü Avcılar'da gerçekten gerçek habercilik yapan bir site. Yani gazete olarak da birkaç gazete kendiyle yarışıyor ama bir site yok yani. Ve sosyal medyada bir web sitesi yok. Yani belediyenin sitesi bile yeri geldiğinde kaymakamlık sitesi bile güncellenmiyor yani. Hani baktığın zaman iki üç önce güncellenmiş ki konular var. İyi bir haber sitesi e, başarılı olabileceğini düşünüyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Umarım tarafsız kalırsınız.
Teşekkürler.